Tekrardan selamünaleyküm. Bugün on dört Nisan iki bin yirmi beş. Daha önceki videoda söylediğimiz gibi şimdi çimlenmiş tohumları, karpuzları tamamladım. Saat geç oldu. Artık bırakacağım. Şimdi bu üçünü de denemeklik yaptım. Bu torflar marketten alınan. Bunları da özel aldım. Biri şöyle bitki toprağı diye. Bu şuradaki. Bakalım deneyeceğiz. Bu da şu şekilde torf. Bu da buradaki. Bu da dördü bir arada. Özel karışım. Bu da buradaki. Bakalım marketten aldığım şuradaki torflar güzel çimleniyor. Şeyler biraz geç kaldı diğerleri. Bakalım. Gelişme bu şekilde. İlerleyen aşamalarda görüşürüz. Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar.